Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bu akşam İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finali var. Bu finali kim kazanır? Inter mi, City mi?
Aa, normalde aklım Manchester kazanır diyor.
Evet.
Daha güçlü bir takım, daha organize bir takım.
Evet.
Ama ben Türk oğlu Türk'üm, Hakan Çalhanoğlu'ndan dolayı Inter'in kazanmasını istiyorum.
Hakan gol atar diyorsunuz yani.
İnşallah atar.
İlkay Gündoğan gol atar mı?
İlkay'a kızdım ben. O depremde formasını şeyi e, siyah bant takmadığı için.
Ee, Fenerbahçe mi Başakşehir mi? Onların maçı da bugün.
Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da gram sevmem. İkisi de şikeyi.